Merhabalar, Emelce Lezzetli Anlar'da bu akşam sizlere nefis bir diyet puding hazırlayacağım. Diyet puding için malzemelerimiz 4 su bardağı süt, yarım su bardağından biraz fazla pekmez, yarım çay bardağı kinoa tohumu. Gördüğünüz gibi kinoa tohumumuz pişirmemiş hali. 3 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 yemek kaşığı kadar da kakao kullanacağım. Öncelikle sütümü ekliyorum. 3 bardak ekledim. 4. bardak sütümü tenceremize ekliyoruz. Daha sonra bunu kıvamlandırmak için gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı burada mısır nişastam var. Hemen hızlı bir şekilde öncelikle karıştıracağım. Evet, ocağımızın altını biraz açıyorum. Burada kakaomu ben önceden hazırlamıştım ama yine de 1, 2 yemek kaşığı olarak koyacağım. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, hızlı hızlı karıştırmamız gerekiyor topaklanmaması için. Tarifimizde gördüğünüz gibi şeker kullanımı yapmıyorum. Onun yerine pekmezle lezzetlendireceğim. Pekmezimizi yavaş yavaş ilave edebiliriz karıştırarak. Evet, pudingi büyük küçük herkes çok sever. Ve pekmezin içerisinde olması biz anneler için özellikle ayrı bir güzellik. Hızlı hızlı karıştırmaya ben devam ediyorum. Bu arada evet, kinoa tohumlarımız bu şekildedir. Ben bunları daha önceden haşladım tarifime başlamadan önce. Haşlamamız 15-20 dakika kadar sürecek. Gördüğünüz gibi şişti ve yumuşadılar. Evet, karıştırmaya devam ediyorum.
Kaynamaya başladıkça kıvam alacak. Kıvamlanmaya başlayınca kinoalarımı içerisine ekleyeceğim. İsterseniz kinoa yerine hurmalardan kullanabilirsiniz. Bu büyük Ramazan aylarında tükettiğimiz kabuklarını soyarak küp küp doğrayıp hurma koyabilirsiniz. İsterseniz muz kullanabilirsiniz. Pekmez yerine muz kullanabilirsiniz. Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor ısındıkça. Kinoa tohumu son dönemlerde çok fazla tüketilmekte. Kinoa tohumundan kısır, köfte, bu gibi çeşitli tatlılar, kurabiyeler, daha önce kurabiyesini denemiştim. Çok lezzetli oluyor. Bu şekilde tüketilmektedir. Evet, pekmezin rengiyle hafif böyle sütlü çikolata rengini aldı diyet pudingimiz. Evet, karıştırdıkça dibine geldikçe ağırlaştığını hissediyorum karıştırırken. Bu aşamada ben kinoalarımı, önceden haşladığım kinoalarımı içerisine eklemek istiyorum.
Karıştırmaya devam edeceğim. Bu tatlıda, bu diyet tatlıda en sevdiğim şey kinoalar ve pekmez. Şeker kullanmamış olmam. Evet, kıvamlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi. www.emelcelezzetlianlar.com adresinde kinoalı kahve kurabiyesinin tarifini de alabilirsiniz. Evet, kıvam aldıktan sonra ben sunum kaselerim için hazırlama yapacağım. Ve sunum aşamasında sizlere sunacağım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Emelce Lezzetli Anlar'dan herkese iyi akşamlar.